Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi bazlama tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi tereyağlı petek balıyla bir de sunum hazırladım sizlere. 5 kilo unumdan ne kadar bazlama çıkacak onu gramajıyla sizlere tarif vereceğim. Öncelikle unumuzu eleyeceğiz. Tamamını eledim unumun. Lanime tarttım. 3 kilo 300 gram olacak şekilde ilk hamurumu mayalayacağım. Lanime sığmadığı için bu şekilde iki aşamalı sizlere göstermek istedim. Görüyorsunuz 3 kilo 300 gram hazırladım. İlk yoğuracağım, mayalayacağım hamurumu. Öncelikle kabımı hazırladım. Bir küçük lane. Böyle bir bardak ılık su koydum. 2 yemek kaşığı şeker koydum. Şekerim eriyene kadar karıştırdım. 3 yemek kaşığı da kuru maya koydum. Yaş mayayla da yapabilirsiniz. Ben kuru mayayla yaptım. Yaş mayayla yaparsanız daha da güzel olur bazlamalarınız. Bir bardak su bardağı ölçüm 200 milimlik un koydum. Homojen kıvama gelene kadar açtım. Mayamı 1-5 dakika aktifleşmesi için bu şekilde kapattım, beklettim. Gördüğünüz gibi mayamız kabardı. Mayamın üzerine açtıktan sonra unumun ortasına şöyle bir havuz açtım. Öncelikle 5 bardak suyumu ekledim. Ilık su tabii ki de. Sıcak olacak suyumuz. Ne kadar su kullanmışsam, ne kadar maya kullanmışsam 5 kilo unuma sizlere açıklama kısmına yazacağım. Mayamı da koyduktan sonra öncelikle spatula ile karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Bir 10-15 dakika mayalayacağız, yoğuracağız yani hamurumuzu. Çok da güzel yoğurursak o kadar güzel bazlamalarımız olur. Yoğurma aşamasını hiç içinde putur putur unlar kalmayana kadar yoğuracağız. Önce spatula ile karıştırdım. Sonra elimle yoğurmaya başladım. Ara ara elimize de su koyup bu şekilde yoğuralım. Sonra 3 yemek kaşığı da tuz ekledim. 3 kilo 300 gram unuma 3 yemek kaşığı tuz ekledim. Biraz cıvık olduğu için hamurum 2 bardak un ekledim sonunda.
5 kilo unda ne kadar bazlama çıkacak, ne kadar malzeme kullanmışım açıklama kısmına yazacağım. 2 yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ koydum elimi şöyle yapışmasın diye hamurum. Gördüğünüz gibi katlama şekliyle bu şekilde, tabi uzun tut olmasın diye videom o kısımları kestim. Üzerine kapattım. Yarım saatte mayalanacak hamurumuz. Gördüğünüz gibi 30 dakikada mayalanmış oldu. 2-3 katına çıktı. Lanemizi doldurdu. Görüyorsunuz. İlk yaptığımı biraz katı yaptım. Katlama şekliyle bu şekilde bir toparlayalım. Bir 5 dakika daha bekleteceğiz. Tekrar üzerine kapatıp görüyorsunuz, üzerine kapattım. Bir 5 dakika daha beklettim. Aynı şekilde gene kabardı hamurum. Sizlere böyle kıramacıyla yapacağım. Tartacağım yani bezelerimi. Gördüğünüz gibi şöyle bir toparladım hamurumu. Pamuklu bir bez serdim tezgahımın üzerine. Tartıma hamurlarımı 291 gram olacak şekilde hepsini tarttım. Önce kesip kesip bu şekilde hazırladım. 20 tane bezem çıktı. Bu ilk mayaladığım hamurdan. Bu şekilde hazırladım, bezimin üzerine koydum. Koyduktan sonra bu katlama yöntemiyle içine fazla un koymadan, un aldırmadan bu şekilde katlayalım. Bezeler tutalım. İlk mayaladığım hamurdan bu şekilde bezeler tuttum. Görüyorsunuz. Bir 20 dakikada bezin üzerinde bekleteceğim. Mayasının gelmesini bekleyeceğim. Sıcak bir ortamda olursa daha da tez gelir. Kış ayında biraz gecikebilir. Yazın bek mayalayın hamurunuzu, kışında böyle akışkan bir şekilde mayalayın. Hepsini hazırladım. Üzerini örtüp bir de poşet örttüm. Temiz bir poşet kurumasın diye bezelerimin üzeri. Gördüğünüz gibi böyle bir tahtam var benim. Bazlama tahtam. Onun üzerinde elimle açıp hazırlayacağım. Görüyorsunuz, benim yaptığım gibi sizler de yapabilirsiniz. Kolay, basit. İlk yapmak isteyenler cıvık yoğurmasın hamurunu, mayalamasın yani. Alışkın olanlar yapabilir ama ilk hamur yapanlar cıvık hamurla bazlama yapamaz. Elinde kalır. Bu şekilde düzleyip tavalarımı ocağa koydum. Teflon tavalarım var bazlama için benim. Bu şekilde tek tek pişirdim bazlamalarımı. 2 tane tavamı ocağa koydum. Yüksek ısıda olursa daha da güzel olur. Kurutmayacaksınız. Böyle ısısı yüksek olacak. Son ayarında olacak ocaklarınız.
Bu şekilde hepsini pişireceğim. Tavama koyduğum zaman üzeri az kabardığı zaman videoda izlediğiniz gibi az kabardı görüyorsunuz. Altı beyazken çeviriyorum. Bunu yaptığımız için bazlamalarımız balon gibi kabaracak. Ama bu aşamayı altını fazla kızartırsak balon şeklinde kabarmaz bazlamalar. Bu püf noktalarını da söylemiş olayım sizlere. Böyle ara ara çevirelim, eşit pişsin her tarafı. Bir de öyle video çekip sizlere göstereceğim. Yine bir 5 kilo undan mayalarım. Aynı şekilde görüyorsunuz. Dediğim gibi bu şekilde kızartıp çevirseniz balon şeklinde şişmez hamurlarınız, kabarmaz. Güzel içini çeker ama balon gibi kabarmaz. Bak, kabarma aşamasını fazla uzun tutmayacağız. Pişirme aşamasını ocağa koyduktan sonra tavamıza görüyorsunuz altı beyazken çeviriyoruz. Bu da ne demektir? Balon gibi kabarıyor bazlamalar. Gördüğünüz gibi içi açılmış oluyor. Dediğim gibi fazla altını pişirirseniz bu şekilde kabarmaz. Bir daha çektiğim videoda o aşamayı da gösteririm sizlere. Kabarma aşamasını. 20 tane bazlamamı bu şekilde pişirip hazırladım. Öncelikle dediğim gibi ocaktan fazla tavada şey yapmayalım, elimize almayalım bazlamaları. Ara ara tabii ki de ocaktan almadan çevirelim. Benim yaptığım gibi elimizde bu şekilde çevirebilirsiniz. Görüyorsunuz nasıl da güzel kabarıyor. İçlerini çekiyor. Hamur kalmamış oluyor. Büyük tabii toprak sacda falan olmuş olsa daha da lezzetli olur. Köylerde biz toprak sacda pişiriyorduk. Demir saclarda, toprak saclarda. Tabii o imkanlarımız olmadığı için evde de böyle ocağımızın üzerinde yapıyoruz. Canımızın istediği zaman çok da güzel, lezzetli oluyor. Fazla yapıp dolaba koyun. İstediğiniz zaman çıkartın. Buzu çözüldükten sonra tavada ısıtıp aynı tazeliğini korur. Buzuyla ısıtırsanız taze olmaz, sertleşir. Poşette buzu çözüldükten sonra ısıtırsanız tavada aynı yeni yapmış taze gibi olur. Tost yapabilirsiniz çocuklarınıza, sandviç yapabilirsiniz, çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz. Çok da güzel olur.
Gördüğünüz gibi bazlamalarımızı hepsini tek tek pişirdim, hazırladım. Görüyorsunuz. Dumanı üzerinde. Tereyağı sürüp sizlere şöyle göstermek istedim. Kusura bakmayın. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tereyağını sürdük. Böyle sıcak sıcak tereyağını sürünce çok da güzel oluyor. Bu şekilde kapattıktan sonra tereyağı içinde eriyor sıcak olduğu için. Gördüğünüz gibi sürdüğümüz tereyağı erimiş oldu. Bir de petek balını sürüp yiyecek olanlara afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Ramazan'da da yapabilirsiniz sahura, iftar sofralarına. Kış günlerinde evde yapıp çocuklarınıza, sevdiklerinizle paylaşın. Hiç de hamurlaşma olmadı gördüğünüz gibi. Güzelce kabardı. Pamuk gibi bazlamalar oldu. İlk yaptığım hamurdan 20 tane çıktı. İkinci yapacağım hamurdan 5 kilo undan ne kadar bazlama çıkıyor? Onu tarifini çektim sizlere. Onu da göreceksiniz. Hızlandırılmış bir şekilde çektim. Aynı şekilde bir bardak sıcak su koydum. 1 yemek kaşığı şeker, 1,5 yemek kaşığı maya koydum. Açtım. 2 yemek kaşığı un koydum. İyice çırptıktan sonra üzerine kapattım. Bir 5 dakika beklettim mayamın. Bunu da hızlandırılmış bir şekilde çektim sizler için. Önceki hamurumu katı bir şekilde yoğurmuştum. Bu hamurumu cıvık bir şekilde yoğurup sizlere onu da göstermek istedim. Kalan hamurumu, unumu. Gördüğünüz gibi önce spatula ile karıştırıyorum. Mayasını da koyduktan sonra bu şekilde mayalayıp sizlere göstereceğim. Bu videomu hızlandırılmış bir şekilde hazırladım. Tabi suyumuz ılık olacak gene. Sıcak olmuş olacak yani 1,5 yemek kaşığı tuz koydum. Tuzunu sonra ekledim. Mayasını koyduktan sonra bu şekilde unumuz topak topak kalmayana kadar yoğuracağız. Çok da güzel yoğurursak o kadar güzel bazlamalar olur. Yoğurma aşamasını güzel yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi hızlandırılmış bir şekilde böyle katlayı katlayı bir 5-10 dakika yoğurmamız lazım.
Gördüğünüz gibi üzerini kapattım. Bir 30 dakikada aynı şekilde mayası geldi. Görüyorsunuz hamurumun kıvamını. O kadar cıvık ki dersiniz bu hamur nasıl yapılacak? Böyle yaptıkça, katlama şeklini yaptıkça hamur kendini toparlıyor. Birkaç çeşit unu bir araya katıp o şekilde de bazlama yapabilirsiniz. Ben tek çeşit undan yaptım. Öyle olursa daha da güzel olur bazlamalar. Başka bir videomda o şekilde çekip hazırlarım inşallah sizlere. Görüyorsunuz bir 5 dakika daha beklettim. Aynı şekilde gördüğünüz gibi nasıl da toparladı hamur kendini. Aynı kramla tartıp tartıyla gramajını 291 olacak şekilde bunu da hazırlayıp sizlere hızlandırmış bir şekilde göstereceğim. Görüyorsunuz. Tek tek bezelerimi tartıp bezeler tuttum, hazırladım. Fazla un içine girmesin, hamurun güzel olmaz bazlamalar. Aynı şekilde bir 20-25 dakika bunu da beklettim. 10 tane de sonraki mayaladığım hamurdan çıktı. Buralarını fazla uzun tutmadım. Aynı şekilde pişireceğim bazlama. Toplamda 30 tane bazlama çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.